Tera Portföy'ün birinci serbest fonu T L Y ile ilgili aldığım son durum notlarını aktarmak istiyorum. Bununla ilgili geçen ay bir TEFAS'a açılmak üzereyken bir inceleme yapmıştık. Şimdi durumlarda değişiklikler var. Onlarla ilgili bir güncelleme içeriği aslında bu. Burada aktardıklarım yatırım tavsiyesi değil, sadece benim aldığım notları aktarıyorum. Takip ettiğim bir fondu. Yaptığım incelemeleri aktarmak istiyorum. Belki başka birinin de faydası olur. T L Y fonunun dokuz Ağustos'taki getirisi son bir aylık yüzde yaklaşık yüzde kırk yedi. Son bir yıllıkta yaklaşık yüzde dört bin altı yüz elli bir olarak gözüküyor TEFAS'ta. Serbest fonlar arasında son bir yıllık kategorisine göre birinci sırada. Yaklaşık sekiz bin dört yüz civarı bir yatırımcı sayısı gözüküyor. Fondaki toplam değer de yaklaşık on beş milyar T L civarı. Fonun profili bölümünde TEFAS'ta fon alımına kapalı, fon bozumuna açık olarak gözüküyor. Bu durum iki Ağustos'tan itibaren böyle oldu. Tef-, TEFAS'a kapandı fon. Yani alım yapamıyorsunuz ama elinizde bu fondan varsa satabiliyorsunuz. Bu durumla ilgili bir bildirim yayınlandı. dört Ağustos'ta bir K A P bildirimiyle bu durumu açıkladı Tera Portföy. Bu linkleri bırakacağım ben açıklamaya. Oradan siz de okuyabilirsiniz. Bildirimi özetlemek gerekirse şirketimize iletilen iki Ağustos tarihli yazıya istinaden fonun izahnamesinde değişiklik yapılması amacıyla S P K'ya başvuruda bulunduk diyor. Muhtemelen bir yazı göndermiş herhalde S P K. Ben bu yazıya ulaşamadım. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. S P K bülten paylaşıyor ama o bültenlerde görmedim. O esnada TEFAS'a kapandı fon bu süre zarfında. Sonrasında bir tane daha bildirim yayınladılar. Bu bildirim yedi Ağustos'ta yayınlandı. Şöyle diyor. S P K'dan alınan altı Ağustos tarih ve şu sayılı izin doğrultusunda Tera Portföy birinci Serbest Fon izahnamesinin fon hakkında genel bilgiler maddesinde yer alan tabloda Türkiye Elektronik Fon Alım Satım Platformu'nda TEFAS'ta işlem görüp görmediği kısmı işlem göreceği yönünde değiştirilmiştir. Değişiklik on iki Ağustos tarihinden itibaren uygulamaya başlayacaktır diyor. Yani benim buradan anladığım on iki Ağustos sonrasında TEFAS'ta tekrar işleme açılacak bu fon. Bu aradaki bölümde ne oldu, niye kapandı, hangi düzenlemeler yapıldı, onlarla ilgili bir bilgiye ulaşamadım ben. sekiz Ağustos'ta da bir portföy dağılım raporu bilgisi paylaşıldı. Bu raporu da inceledim. Hisse senedi oranı yine doksan altı, yüzde doksan altılarda duruyor. Bayağı hisse senedi taşıyorlar. Taşıdıkları hisse senetlerini raporda paylaşmışlar. Bazı hisse senetlerinin oranları artmış, azalmış. Büyük hisselerden P H O L var. Tera Yatırım Teknoloji Holding, Vişne Madencilik, V S N M D.
Peker G O büyük hisselerden. En büyük pozisyonları FinTable'da bir ekran görüntüsü aldım. Vişne Madencilik, Pehol, Peker G O en büyük hisselerden. Peker G O, Vişne Madencilik ve Pehol'u arttırıyorlar oranlarını. Destek Factoring, Kuyas ve Tera'yı yine azaltıyorlar. Öyle görünüyor. Portföyde aynı zamanda devlet tahvili, bono ve özel sektör borçlanma aracı da taşıyorlar. Onları da kalem kalem yazmışlar. Bir tek dikkatimi çeken bedelli sermaye arttırımı var. Peker G O'nun yaklaşık dört yüz yirmi milyon T L nominal tutarlı bedelli sermaye arttırımına katılmışlar. Son bir aylık fonun son bir aylık karşılaştırmasını yaptığımızda zaten bir ayda yüzde kırk yedi getirdiği için, e, rakiplerinden epey bir ayrışıyor. Yani bu fonun getirileri çok yüksek rakiplerine göre. Fondaki tarihçeyi Tefas'tan alabiliyorsunuz. Mesela Temmuz'un başından sekiz Ağustos'a kadar kaç kişi girmiş, fonun değerindeki değişim nasıl olmuş, fonun fiyatındaki değişim nasıl olmuş, bunları görebiliyorsunuz. iki Temmuz tarihinde yüz altmış iki kişi görünüyorken fonun toplam değeri otuz milyar T L'nin üzerindeymiş. Sonra sekiz Temmuz'da yüz elli bir kişi ve yirmi dört milyar lira olarak işlem görmüş. Toplam portföy büyüklüğü yirmi dört, yaklaşık olarak yirmi dört milyar liraymış. Sonrasında Tefas'a açıldıktan sonra sürekli bir kişi sayısında artış gözlenmiş. sekiz Ağustos tarihinde yaklaşık sekiz bin dört yüz kişi bu fonda yatırım yapmış. Ama portföydeki toplam büyüklük yaklaşık on beş milyar liraya kadar gerilemiş. Bu fonun fiyatı arttığı halde gerilemiş. Yani portföyden çıkışlar var Temmuz ve Ağustos'ta, öyle diyebilirim. Birçok insanın ilgisini çeken bir fon. Şimdi birinci sırada olduğu için muhtemelen herkes ilgi gösteriyor. E, getirileri de çok yüksek. Yani Tefas'a kapandığı bu yaklaşık on günlük sürenin sebebini öğrenemedim ama açılacağını duyurulardan öğrendim. Belki sonrasında S P K'dan bir bildiri yayınlanabilir. Belki Tera Portföy kendi sitesinde bir şey yayınlayabilir. Çünkü onun kendi sitesinde de bir şey göremedim. Belki bu on günlük dönem neden yaşandığı aydınlatabilirler. Bir bilgi edinirsem yine açıklamalara eklerim. Ben takip ediyorum bu fonu. Benim kendi yatırımım yok. Herhangi bir tavsiye veriyor da değilim. Ya da almayın da demiyorum, karışmıyorum. Kendi araştırmanızı yapabilirsiniz. Ama, e, on iki Ağustos itibariyle fon tekrar alıma açılacak gibi gözüküyor. Herhangi bir değişiklik olmazsa ben duyuruları takip ediyorum. Eğer sizin de takip ettiğiniz ya da yatırım yaptığınız bir fonsa bir farkındalık yaratmış olur. Kap'taki bildirimleri takip edebilirsiniz siz de. Adresi açıklamaya ekliyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.